Herkese selam arkadaşlar. Çiçekleriniz açmıyor ya da sürekli yaprak veriyor ya da yaprakları cansızsa size şimdi muhteşem bir tarif veriyorum. Bir paket mayayı iki buçuk litre suyun içine döküyorsunuz ve eriyene kadar karıştırıyorsunuz. Mayamızı bir güzel döktük. Ağzını kapatarak bir güzel mayamızın erimesini sağlayacağız. Çalkalaya çalkalaya mayamızı suda eritiyoruz. Gördüğünüz gibi hemen eriyor zaten. Siz birazcık sıcak suda mayayı eritip bu, bu şekilde büyük şişenin içine aktarabilirsiniz de. Mayamız eridi. Şimdi bu suyla çiçeklerimizi sulayacağız.